E, nasıl görüyorsunuz görüntüyü şu anda? Hoca kısmına birazdan geçeceğim de hoca, görüntü anlamına baktığınız zaman şu an Beşiktaş Kulübü'nün iyi yönetildiğini düşünüyor musunuz hocam? Yönetim anlamında.
Beşiktaş Kulübü her zaman konuştuğumuz şeyler. Hiçbir kulüp iyi yönetilmiyor. Beşiktaş Kulübü özellikle iki binden sonra dört jenerasyon küçüldü. Süleyman abiden sonra gelen başkan yaklaşık kırk yıl, kırk beş yıl daha genç sonra doğmuş başkanlardı. Ve bunun hala sıkıntısını çekiyoruz. Şu anda da değişen bir şey yok. Yani zaten geliş şekilleri, gidiş şekilleri pek istikbal yine iyi gözükmüyor. Ama sadece Beşiktaş değil, işte bu Türk futbolunun genel anlamı ama biz belki de en sıkıntılı olanlardan birisiyiz şu anda.
Beşiktaş anlamında şu anda en sıkı, en fazla sıkıntı yaşadığımız kulüplerden biri diyorsunuz. Hocam Beşiktaş'ın e, hoca konusunu Sergen Yalçın biraz e, Sayın Sergen Yalçın biraz darbe vurmuş olabilir mi? Neden? Çünkü herkes e, iki başkan adayı da Sergen Hoca ile devam edileceğini tahmin ediyordu ama Sergen Hoca tabii kardeşinin e, sağlık nedenleri nedeniyle tekrar geçmiş olsun diyelim. Görevi kabul etmedi. Oradan başlayalım isterseniz, ne, e, neler söylersiniz?
Şimdi e, bizim seninle e, yaptığımız sohbetlerin arasında seçim öncesi e, yanılmıyorsam bunu konuştuk. E, Sergen Yalçın'ın çok seçim öncesi seçim malzemesi olarak yapılması e, sıkıntılıydı. Bir kere bu e, hem Beşiktaş'ın kurumsal yapısına hem Sergen'e e, hem takıma hem takımın o sıra e, görev başında olan e, ne olursa olsun, hani geçici antrenör neredeyse meslek ediniyor bunu Serdar. O da kötü bir şey. Ama ne olursa olsun orada bir emek veriyor. Ona karşı da sıkıntılıydı. Dolayısıyla e, bu zaten düğme yine baştan yanlış iniklenmiş bir şey. E, seçimden önce iki başkan da bunu konuştular ve bu dönem sıkıntılı geçti. Daha sonra da tabii Sergen özel durumunda paylaşmak durumunda kaldı. E, kardeşi Gürsoy'la e, yaşadığı tatsız hayatın bir acı tarafını. E, Gürsoy'a da tekrar çok geçmiş olsun dilerim. Çok düzgün beyefendi, dört dörtlük bir sporcu ruhu vardı, kişiliği vardı. E, üç kardeştir Sergen, ortancıları Gürsoy, en ufakları da Volkan'dır. Tekrar ailelerine, annelerine hepsine geçmiş olsun diliyorum. Şimdi e, baktığınız zaman aslında konu Sergen değil. Konu ne biliyor musun?
Ne hocam?
Konu yine az önce dediğimiz gibi bu başkanların hiçbir tanesinin aslında A planım, B planım, C planım var diyorlar ya.
Olmadı mı ortaya çıkıyor?
Hayır, A planı olduğu ortaya çıkıyor.
Ha.
A, A planı ne biliyor musun hepsinin?
Ne hocam?
Öncelikle başaramayacaklarını mazeret üretecekleri şıkkı birinci plana koyuyorlar. A planı mazeret planı. Dolayısıyla Şimdi siz A planım diye bahsettiğiniz iş zaten olacak bir iş olması lazım değil mi?
Evet, doğru.
Dolayısıyla başladıkları süreçte zaten mesela Serdal Adalı dedi ki e, Alman scout getireceğim dedi.
Evet.
Sergen Yalçın dedi ki Alman scout ne yapacakmış dedi yani. Bir söylesinler bize. Mesela şimdi Sergen'le teknik direktörle anlaşmayı düşünen birisi teknik direktörünün o olacağını söyledikten sonra futbolla ilgili teknik bir yorum yapmaması lazım veya hiyerarşi yorumu yapmaması lazım veya kadrosunu kurmaması lazım. Ama bu alışkanlık, teknik direktörü seçiyorlar başkanlar, daha sonra futbolcuları da onlar seçiyorlar. Aynı e, Ali Koç'un dediğini noktaya, bunu aynısı Beşiktaş da yaptı, bak Ceyhun Kazancı da yaptı. Üçlü savunma oynayalım, dörtlü savunma oynayalım, başlıyorlar bunu tartışmaya. Aynısını biz iki bin yanılmıyorsam dörtte e, Yıldırım Demirören geldiğinde Del Bosque'ye gittiler. Aynısını Yıldırım Demirören e, bacanağı Kıvanç Oktay e, biz Ümraniye'de Del Bosque ile üçlü mü oynayalım, üç beş iki mi, dört dört iki mi onu tartıştık dedi. O zaman daha önce bahsetmişimdir. BirGün gazetesinde yazıyorum. Dedim ki ya e, sevgili bacanak dedim, sen Del Bosque'yi Real Madrid'den ithal ediyorsun. Kültür ithal ediyorsun. Deneyim ithal ediyorsun.
Tabii.
Sen bununla oturup aynı masada futbol taktiğini konuşmak üzere mi bu adama bu paraları veriyorsun dedim. Nitekim aynı zihniyet arkadan Yeniköy kasabı da dediler. Adamın tazminat vererek gönderdiler. Adam daha sonra İspanya'da dünya şampiyonu oldu.
Dünya şampiyonu oldu.
Ya Real Madrid'den İspanya'dan bir ithalat yapıyorsun. Sonra aldığın ürünün defolu çıktığını anlatıyorsun sen. Şimdi Ali Bey'in de dediği bu, Ali Koç'un. Üçlüye döndük, şampiyonluğu kaybediyoruz. Ya olacak iş değil bunlar. Ya bunların bütün başkanların A planı mazeret üzerine kurulmuş. Şimdi Adalı da böyle. Yani e, futboldan anladığını sanıyor. Zaten en sıkıntılı şey e, bunun önüne çıkıp buralarda futbol yorumları yapmalarıyla başlıyor. Adamlar düşünsene, hayatı boyunca futbol oynuyorlar. altı yaşından, beş yaşından beri. Daha sonra disipline alıyorlar, profesyonel oluyorlar. Daha sonra futbolu bırakıyorlar, antrenör oluyorlar. Ya adam kırk yıldır bu işi yapıyor. Sen kırk dakikada onun kırk yılda yaptığı hayat o. Yani bununla münazaraya girmen, bunun önüne çıkman falan kabul edilebilir bir şey değil. Bak mesela şunu söyleyeyim. Ameliyat girecek adam kalp cerrahı. Adama gidiyorsun hastane sahibi, diyorsun ki o makası sol elinde tutma, sağ elinde tut. Yani adam orada futbol herkesin yorum yapabileceği bir şey. Aynı hastalıkta da işte başın ağrıyor aspirin al, oram ağrıyor aspirin al. Ha öyle de doktor tıbbi müdahaleleri insanlar bireysel olarak yapabilir. Futbolda da böyle. Ama hakikat işin bir analitik bölümü vardır ve bu futbol işi belki de matematik denkleminin dünyada en çözülemeyecek bir denklemdir. Yani bir bilgisayar programı yapsınlar.
E, hiçbir şekilde bunun algoritmasını çıkartamazlar. Yani Microsoft, Apple falan ne yaparsa yapsın. Çünkü arada duygusal zeka var, matematik var, e, farklı kriterlerle bir e, vücuttan alınan performans var. Ve bunların yaklaşık yirmi dört yirmi altı kişide aynı neticeye verebilecek bir algoritmayla sahaya bir pe- takım performansı çıkartman lazım.
Hı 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 hı.
Bu işte öyle kolay değil. Üçlü oynadık, onun yerine santrafor oynadım, bunun yerine bu. Bunlar dediğin zaman başarısızlık çıkıyor. Dolayısıyla buralarda Adalı'nın da e, yani bir önceki başkan hemşerisi tamam, e, arkadaşı kırk yıllık elli yıllık ama o basketboldan ne kadar anlıyor, ne kadar futboldan anlıyor, matematiği Adalı'da da farklı bir şey yok. Benim gördüğüm o. Şimdi pazartesi Scott gelecek dedi. Sergen'le ilk münazarası oradan, yani fikir çatışması oradan başlamıştı. Hani bu Sergen'in çalışması çalışmamasıyla alakası yok bunun.
Evet, evet.
Ama bir fikir çarpışması o değil mi? İlk e, başlattığı yerde pazartesi günü gelecek dedi seçimden önce. Seçim bitti kaç pazartesi, Scott hala yok. Yani
Olmamış olabilir mi veya bir geri adım atılmış olabilir mi o konuyla ilgili?
o zaman söylemeyeceksin Aygüncüm, söylemeyeceksin. Bak, başkalarının fikirlerindense kendi fikirlerinle kaybedecek. Kendi fikirlerin olmadan herkesin fikrini dinlersen bu işi zaten beceremezsin. Kendi fikirlerin olmadan da oraya geliyorsan yönetemezsin.
Hocam şimdi tabii e, şu bir sıkıntı. altı ay sonra bir kongre olacağından dolayı ve altı ay sonra belki bir aday çıkacak, belki de e, başkanın karşısına çıkacak olan aday belki de kazanacak. E, bunu da bildiklerinden dolayı hoca bulma anlamında bir sıkıntı yaşanıyor olamaz mı yurt dışından?
Şimdi, şimdi bak bu çok kritik bir şey. Bu altı aydan kaldı, beş ay kaldı değil mi seçim?
beş ay kaldı şu anda, evet.
beş ay kaldı. Şimdi bu e, neresinden tutarsan bak anormal böyle e, acayip bir durum. Bir kere Beşiktaş'ın tüzüğü seçime altı aydan az kala kalınca beş aylara düşünce sürecin olağan seçime seçimi engelleyen bir tüzük kurulmuş. Bak seçim istemiyor. Beşiktaş'ın yasası seçim istemiyor.
Nasıl anlamadım o kısmı hocam? Bir daha açıklar mısın? Anlamadım.
Söyleyeyim, söyleyeyim. Şimdi Beşiktaş'ta olağanüstü seçim veya yönetim kurulunun görevi bırakmasıyla başkanın, daha doğrusu yönetim kurulu başkanının görevi bırakmasıyla boşalan koltuk yönetim boşluğu oluyor ya. Diyor ki altı aydan az bir süre kaldıysa olağan seçime, yani Mayıs iki bin yirmi beşte olacak ya olağan seçim.
Evet, evet. Hı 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 hı.
Buradan az bir süre kaldıysa o zaman başkan görevini yapamayacak hale geldiyse ikinci başkan devam eder diyor. İkinci başkan da yapamazsa diyor en kıdemli yönetim kurulu üyesi yapar diyor. O da yapamazsa diyor denetleme kuruluna kalır diyor. Bu ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Olağanüstü seçim yapmayın arkadaş, beş ay kala siz adaylar altı ay sonrasının planını yapacak değil mi?
Hmm.
Ya hoca alacak, transferi planlayacak, o, o günü, günübirlik olmaması lazım.
Doğru. Doğru. Doğru.
Artı Seçimle camianın politikasını uğraştırdığınız zaman sahaya işler olumsuz yansıyor. Aynı zamanda seçim ekonomisiyle boşa paralar gidiyor. Siz madem bu kadar Beşiktaş heveslisiniz gönülden, harcayacağınız otel paralarını, yemek paralarını, içme paralarını takıma toplanın, verin, yardımı yapın. Siz bu seçim ekonomisi yoluna girip Beşiktaş'a madden manen zarar vermeyin diyor. Ne zaman? altı aydan olağan seçime süre beş aylara düşünce olağanüstü seçim istemiyor. Bak Beşiktaş'ın tüzüğü olağanüstü seçimi olağan seçimden altı ay aşağıya düştüğü zaman istemiyor.
Karşı.
Ve nitekim tüzük burada haklı çıkıyor. Niye? Hoca yok, transfer yok, seçime harcanan paralar var. Artı bir şey daha var. E arkadaş bir yılda sen üç tane, bir buçuk yılda üç tane olağanüstü başkanlık seçimi yapamazsın. O zaman kurum olamazsın zaten. Şu anda tüzüğe karşı şu veya bu şekil, hani birilerinin aklıyla mı bu, bilerek planlı mı yapıldı? Çünkü mesela Fikret Orman dedi ki biliyorsun şeye çıktığı zaman, e, T V'ye Ali Aydın'a çıktığı zaman dedi ki daha Hasan Arat istifa etmemişti. Ben bir şeyler duyuyorum dedi. Hasan Arat bırakacakmış. Hüseyin de daha sonra Adalı'ya bırakacakmış dedi. Şimdi
Abi danışıklı dövüş gibi mi an- anlamaya çalışıyorum ben şu anda. Bu böyle bir danışıklı dövüş mü?
hayır, zaten hiçbirimiz anlayamıyoruz da ama bir şey var. Fikret Orman, hani senin biraz e, keşke iyi nokta sorular soruyorsun çıksa sana bunu bir cevap verse. Çünkü herkes her şeyi sormuyor televizyona falan çıktığı zaman. Yani gazeteciler de sorulması gereken soruları sormuyor. Şimdi bunu Fikret Orman'ın dediği noktaya geldi mi?
Geldi.
Önce Hüseyin'e bırakacakmış, Hüseyin de Adalı'ya bırakacak.
Doğru.
Şimdi Fikret Orman daha Hasan Arat istifa etmeden önce bunu, bu cümleyi kullandı ve oldu. Ya Fikret Orman'a vahiy indi.
Ya da bir senaryo uygulanıyor.
Henüz o
Ya da bir senaryo uygulanıyor.
henüz vahiy yenecek bir yaşta değil Fikret Orman, daha genç.
Değil.
Birazcık daha saç sakal beyazlayacak, ondan sonra olacak.
Acaba bir pazarlıktan mı yapıldı? Sonra acaba bu geçici süreden sonra farklı bir isme mi devredilecek?
Tabii şimdi arkadan o çıkar. Şimdi Adalı'nın geldiği ilk fotoğraf ne biliyor musun?
Hı.
İlk fotoğraf. Gitti Çevre ve Şehircilik Bakanı'nı ziyarete gitti.
Doğru.
Projesinde de diyor ki biz bu inşaatı yapalım diyor. O imar izni çıkartalım diyor. Bir Hüseyin Yücel'in karpuz tarlası dediği bir yer var.
Havalimanının orada bir yer galiba değil mi? Üç, ikinci havalimanı.
Bir taş ocağı.
Hı.
Şimdi orada farklı bir plan var. Rant planı. Bak çok net söyleyeyim. Beşiktaş'ı Fulya'dan çıkartmaya çalışıyorlar. Fulya'yı ranta açacaklar. Bunu yaklaşık on yıldır yapıyorlar. Biz bir ara hani çok böyle Barış Ertürk'le programları on yıl on iki yıl önce yaptığımız zaman biz kampanya çıkarttık oradan.
Ha.
Dedik ki Beşiktaş'ı Fulya'nın içinden çıkartamazsınız. Orası kulüp kulüp semtin çocuklarının spor yaptığı, futbol oynadığı yer olarak kurulmuş.
Doğru, doğru.
Beşiktaş'ı Fulya'nın içinden çıkartıp Ümraniye'ye taşıyacağız e, algısı sizin Fulya'da Yaşar Aksyoğlu'nun yanına başka bir A V M, başka bir ticaret alanı yapıp oradan e, rantı açma peşindesiniz. Dolayısıyla biz buna müsaade etmeyiz dedik. Binlerce kişi Beşiktaş İskelesi'nde, Beşiktaş Çarşısı'nda imza topladı. on bin, on iki bin tane. Ve orada geri adım atıldı. Eğer siz Beşiktaş'ın altyapısı, şimdi orası çok işte yoğunluk, tamam yoğunlukları Ümraniye'ye alırsın. Orası, bakın ben altyapı hocasıyım. Yaklaşık yıllarca altyapılarda çalıştım. Ve bunların bütün sorunlarını biliyorum. Eğitim, yol, beslenme, dinlenme. Orası bir kere altı sekiz, sekiz on, on on iki, on iki on dört. on dört yaşına kadar orası Beşiktaş'ın altyapısı olarak muhitteki çocukların top oynayacakları, Beşiktaş formasını giyecekleri, o Beşiktaş aşkını yaşayacakları. Artı bir şey daha söyleyeyim. İdmana giderken çarşıdan Beşiktaş çantalarıyla gidip gelmeleri, Mecidiyeköy'de otobüsle iner mesela Florya'da uzaktan gelenler, oradan yürüyerek Beşiktaş çantalarıyla inerlerdi Fulya'ya. Bu senin markanın muhitte dolaşmasıdır armanın. Hani arma arma diyorlar ya, arma orası zaten Beşiktaş'ın içi, kalbi orası.
Evet.
Siz bunu, şimdi Serdal Adalı bunu ağzından kaçırdı bak çok net söyleyeyim. Seçimden önce dedi ki biz dedi Ümraniye'yi Paşa e, şeye söyle nedir o taş ocağına, karpuz tarlası denilen imarı olmayan yere, orası Çevre Bakanlığı durdurmuş imarı su havzası diye. E, dolayısıyla e, orman alanı muhtemelen. E, Ümraniye'yi oraya taşıyacak, Fulya'yı da oraya taşıyacak. E, sen Beşiktaş Ümraniye spor yapacaksın o zaman Serdal Bey, nasıl olacak bu? Fulya'yı hiçbir yere taşıyamazsın. Bak ben öncelikle herkese şunu ifade edeyim. Biz var oldukça, Beşiktaşlılar, öz Beşiktaşlılar var oldukça Fulya altyapıyı, altyapıyı küçük yaş gruplarının bizim sahamız olan Beşiktaş Belediyesi Ayfer abinin zamanında verildi.
Fulya bir yere gidemez diyorsun.
Ayfer abi üç kullanımını Beşiktaş'a verdi. O zaman herkes dedi ki niye veriyorsun falan. Dedi ki Beşiktaş Kulübü bizim birinci markamızdır, birinci ismimizdir. Burası onların spor alanı olacaktır dedi. Yanındaki Şan Ökten de beden terbiyesinin Beşiktaş'a kullanım amacıyla spor amaçlı verdiği bir yerdir. Dolayısıyla buralar devletin Beşiktaş'a tahsis ettiği yerlerdir. Siz buraları terk ederseniz bizim işimize lazım değil ancak derseniz imara açılır orası. Sıraya girerler onların planlamasını yapanlar. Orada ranta atmaca gibi bekleyenler, bazıları kartal kıyafeti giyiyorlar, kartal görünümlü atmacalar. Orada <laughs> tabii tabii orada rant için beklerler. Siz terk ettik Ümraniye'ye gidiyoruz dediniz mi oraya geldiler imara açarlar. Sen bugün Beşiktaş ilçesinde bak iki tane hemen hemen saha kaldı neredeyse. Bir tane Akatlar Spor eskiden bizim altyapımızdı.
Evet doğru.
Akatlar Spor'un bir sahası var. Orayı da çıkartmak istiyorlar. Ee, Fulya'yı da.
Ee, o zaman sorarım ya siz Beşiktaş Kulübü'nün nerede kurulduğunu, ne amaçla kurulduğunu biliyor musunuz Serdal Adalı? Nasıl sen bunu söyleyebilirsin Fulya'dan çıkmak zorunda kalacağız diye? Seni zorlayan neden ne? Bak soruyorum. Fulya'dan çıkmaya zorlayan neden ne? Bunu açıklaması lazım şimdi. Ben Serdal Adalı'dan daha kıdemli bir üyeyim, divan üyesiyim. Kendisi bizim camiaya sonradan geldi. Bu sözünü esefle kınıyorum ve bunun mutlaka açıklamasını yapması lazım. Fulya'dan çıkmaya zorunlu kılan seni nedir Serdal Bey? Şimdi dönüyorum. İlk geldi hoca aramasına veya takımla ilgili konuşmaları yapması yerine Çevre ve Şehircilik Bakanı'na gitti. Ya sen o projeyi diyelim ki yaptın. Yeni bir yer olsun Beşiktaş'a, itirazımız yok. Fulya'dan da çıkma, yeni tesisler kazandır, yeni modernize edecek kaynaklar yarat.
O zaman ayakta alkışlarım diyorsunuz.
Ve tabii yapsın, problem değil tabii.
Doğru diyorum değil mi?
Ama şu var. İlk düşündüğünüz şey inşaat. Buradan sen ilk elde edeceğin konu nedir Beşiktaş'ta? Bunu belki iki yılda, üç yılda bunun gelirlerini kazanacaksın değil mi?
Doğru. Geri dönüşü iki üç yılı bulur.
Bir, iyi bir proje ise.
Doğru. Hı hı.
Ama sen bu yıl sonunda senin ikincilik şansın var mı? Geldiğinde Fenerbahçe ile on puan farkın var. Bir maçı da oynayacaksın Fenerbahçe ile. E, e, düşecek. E, iki maçı altı puan farka düşecek. Fenerbahçe Galatasaray'a gidecek. Düşecek üç puan farkı. Sen ikinci olduğun zaman Şampiyonlar Ligi ön elemesine gidiyorsun değil mi?
Evet.
Dolayısıyla senin beş ay sonra yoğun para kazanacak yirmi milyon, otuz milyon, kırk milyon eurolara kadar parayı kazandıracak yer sana futbol takımın, öyle değil mi?
Doğru.
E sen şimdi ilk gideceğin yer Çevre Bakanı'na gitmek yerine futbol takımının yapılanmasını hemen yapacaksın ve yarıştıracaksın. Bak şimdi Beşiktaş'ın artık puan kaybetmeden iyi bir istifa, e, şeye girerek, yola girerek yol alması lazım. Mesela Galatasaray, biz Galatasaray'ın bir puan önündeydik. Bir tane e, Makedon bir e, Arnavut galiba bir santrafor almıştı. Seferovic mi? E, Hırvat, Yugoslav. O biz bir puan öndeyken Şenol Hoca'nın zamanında adamlar kötü bir transferdi. Pat arkasına Icardi'yi aldı. Icardi'yi aldı. Bizim bir puan gerimizdeydi ilk yarıda. Yaklaşık on sekiz on dokuz puan önümüze geçti ve şampiyon oldu. Yani Galatasaray'ın ilk şampiyonluğu o son üç yıldır var ya, Icardi ile başladı.
Evet.
İkinci yıl bir daha yaptı. Dolayısıyla gerekirse ben işte oyuncuyu almasını biliriz diyor ya, alacaksın oyuncuyu, ikinci olacak Beşiktaş. Hani gerekirse diyorsun. Dolayısıyla şimdi baktığın zaman Beşiktaş'ın şu andaki gideniyle geleni arasındaki fark e, bir değişiklik yok gibi ve senin dediğin konuyla da tüzük zaten böyle bir düzensizliğe girmemek için olağanüstü seçim istemiyordu. Yani tüzüğe aykırı bir seçim yapıldı. Bak bunu da çok net söyleyeyim.
Ne olacak peki?
Yani ne olacak? Bu kaos devam edecek. Şimdi mesela az önce sen dedin ki acaba Adalı'dan sonra da başka birine devir mi düşünülüyor?
İşte o yani baktığınız zaman öyle bir senaryo var gibi gözüküyor. E şimdi e, Sayın Fikret Orman'ın sık sık e, ortaya çıkması, e, röportajlar vermesi oraya doğru mu gidiyor acaba? Böyle bir, bir düşünceler mi var bilemiyorum tabii. Bu Beşiktaş e, camiasının bildiği bir şey insanlara çıkıp açıklaması lazım. Oraya doğru gidiyor da olabilir. Ne diyorsunuz?
Valla o, o tahmin bende de var. Ama şu var, Beşiktaş'ın kendi bir iradesi var. Nasıl işte sekseninci dakika işte beş altı hafta sonra seyirci artık isyan etmeye başlıyor ya.
Evet.
Dolayısıyla e, Beşiktaş bu milletin takımı, Beşiktaşlıların takımı. Dolayısıyla bununla üç, beş, altı, sekiz böyle gider ama artık herkes yavaş yavaş her şeyi anlamaya başladı. Dolayısıyla oraya yönetime gelenler, Hasan Arat döneminde de işte e, net bir şekilde gözüküyor. E, mesela izlemeyenlere şeyi tavsiye ederim. Alen bir program yapmış YouTube'da. Altın Mimir'le e, Çağlayan Şakul.
Hmm.
E, Çağlayan Şakul mu? <laughs> Kaan Şakul'la Çağlayan, Çağlayan, Çağlayan bilmem kim.
Kaan Şakul, Kaan Şakul.
Soyadını çıkartamadım, kusura bakmasın.
Hmm.
O da tesislerden sorumluydu. Mesela o da aynı şeyi dedi. Biliyor musun? Ben benim programını YouTube'da izledim. Dedi ki e, biz dedi işte Ümraniye'den çıkıp dedi e, şeye gideceğiz dedi. Pardon, Fulya'dan çıkıp Ümraniye'ye gideceğiz dedi. Çok güzel de bir şey olur dedi. Orası artık taşımıyor dedi. Ama aynı programın içinde bir de şunu dediler. Dediler ki işte e, Şan Öktem'i sordu. Şan Öktem'i sorunca da Şan Öktem dedi işte e, yapılacaktı. Hüseyin Yücel orayı spor meslek lisesi olarak yapacaktı. Yanında da hakkı yeten çocuklar orada idman yaparken orada e, okuyacaklardı, ne güzel dedi. Ya şimdi Çağlayan Bey, tesislerden sorumlusun. Oradan çıkmayı mı planlıyorsun? Yoksa Hüseyin Yücel'e verip spor meslek lisesi bizim projemizdi iki bin on dokuzda ve özellikle e, biz bunları çok yaşadık. Müslüm Hocam vardı, o eğitim akademisyen, e, eski futbolcu sizin Fenerbahçe'nin. Beşiktaş e, tarafına da çok hizmet etmiştir.
Hı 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 hı.
E, biz çocukları okul, idman, dinlenme, beslenmeyi kendi aramızdaki büyük performansla o sorunları yaşarken bunları çözmüştük. Nedir o? İşte çocuğun eğitim alanı, ev alanı, beslenme, dinlenme ve idman alanlarının kompakt bir arada olması lazım. Dolayısıyla İstanbul gibi yerden iki saat okuldan eve gidiyor, iki saat idmana gidiyor, iki saat dönüyor, iki saat oradan dönüyor.
Çocuğun günde dört saat altı saat yollarda bir tostla bir simitle besleniyor ve idmana çıkıyor ve eve gidiyor.
Olmaz o.
Böyle bir şey başarı çıkmaz.
Olmaz.
Şimdi bizim projemizi aynı kişi Hüseyin Yücel'in spor meslek lisesi yapacağını ve Hakkı Yeten yanındaki sahayla ne güzel olacağı işte bunu sunarken bir taraftan da oradan çıkmamız lazımdı. Neticede şu var. Beşiktaş'ın oradaki çocuklarını istifade ettiği bir malı ya Hüseyin Yücel'e vereceksin ya sen oradan başkasına verip çıkacaksın. Ya çok enteresan. Yani insanlar bunu artık anlıyor. Herkesin geldiği zaman yöneticilerin yukarıdan aldığı bazı beklentisi olan kişilerin fısıltılarıyla orada yöneticilik yapıyorlar.
Hocam son sorum da hoca konusundan olsun. Serdar Hoca ile devam etmeleri daha mı mantıklı? Çünkü hoca sıkıntısı da büyük e, sorun oluşmaya başladı.
Şimdi e, Adalı da dedi yanılmıyorsam şeyde Hüseyin Yücel'de. Gelince de altı ayda Serdal Hoca ile devam edeceğiz dedi, değil mi?
Evet.
Takip ettim bilmiyorum. Şimdi zaten e, Serdal Hoca ile altı ay devam edeceğiz dedikten sonra onun e, çalışma şartlarını en iyi şekilde, baskıları da göğüsleyecek şekilde performans vermeniz lazım. Onu yapabildiler mi? Yapmadılar. Başka isimler, başka şeyler de konuştular. Seçim vaatlerinde kafalarına gelen ya da duydukları her şeyi söylediler. Şimdi hoca konusu e, şu anda aslında eğer bu seçim olmamış olsaydı Hüseyin Yücel'in vereceği kararla Serdal, e, Serdar'la devam etme kararı hiç kimse ona dokunmazdı.
Hmm.
Veya Hüseyin Yücel devre arası giderdi bir hocayı getirirdi, burada giderdi. Şimdi Serdal Adalı örnek veriyorum. Mayıs'ta girseydi seçime, Mayıs'ta girseydi ve hakikaten amacı üç yıl boyunca Beşiktaş'a hizmet etmek olsaydı zaten bu krizi yaşamazdı ve şu anda da seçime girmezdi. O zaman Mayıs'a kadar hocasını alırdı. Mayıs'ın başında kendisi görev verebileceği sürede en doğru kararlarla başlardı. Şimdi zaten o seçimi istemeyen tüzüğe göre girdiler. Şimdi Adalı da yıpranmaya başladı ve her geçen hafta hocasız çıktığı hafta veriyorum, veriyorum.
Evet. Hocam son cümleyi almam lazım. E, bitirmemiz gerekiyor. Buyurun hocam.
Hocasız çıktığı hafta kendi Beşiktaş'a zarar veriyor.
Hı hı.
Serdal Adalı ile de çıktığı hafta Beşiktaş'a zarar veriyor.
Zarar veriyor.
O duruma geldi.
Anladım.
Bunu çözmeleri kolay değil ancak belirli A, gerçekten A planları olsaydı çözebilirlerdi. Öyle bir şey olduğunu da sanmıyorum Aygün.
Peki. Hocam çok teşekkürler yayınımıza bağlandığınız için.
Ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Görüşmek üzere.